Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, yakışıklı karizmatik oyuncumuz olan Gökbek Demirci yine e, sosyal medyada bir paylaşım yapmış. Arkadaşlar, e, bildiğiniz gibi Gökbek Demirci kendi fotoğrafını kendi sosyal medyasında değil de ona yakın olan fan sayfalarında paylaşıyor. Gördüğünüz e, fotoğrafta ee, arkadaşlar fan sayfalarının birinde paylaşılmış. Bildiğiniz gibi Gökberk Demirci'yi sevenler çok, Onun hayranları çok ve bunun için sık sık onların eee ıı, sosyal medya hesabından güzel ıı, kareler ıı, bize de paylaşıyor. Arkadaşlar Gökberk Demirci her zaman yakışıklı, karizmatik ıı, bir oyuncu ve ıı, çok samimi biri olduğu için onu çok seviyoruz ve bildiğiniz gibi arkadaşlar Kadir Doğulu ve Nisan Atagülle ile aynı videoda rüya olacağı söyleniyor. Sabırsızlıkla güzel haber bekliyoruz. Sağ olun. Görüşürüz.